Herkese merhaba, yeni bir Mercek Altında videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlere 7 adet günlük hayatta kullanabileceğiniz işe yarar 3 boyutlu model göstereceğiz. Tüm bu modeller 2-2,5 saatten daha kısa bir sürede baskısını tamamlayabileceğiniz modeller. Bu nedenle siz de beğendiklerinizi evde 3 boyutlu yazıcıda basabilirsiniz. Tüm modellerin indirme linkleri açıklamalar bölümünde yer alıyor. Bu videoda inceleyeceğimiz tüm ürünler Alya 3 boyutlu yazıcı ve şu anda ekranda gördüğünüz filamentlerle basıldı. Filament demişken sizlere bu videonun malzeme sponsoru Filament Bizde'den bahsetmek istiyorum. Filamentbizde.com 3 boyutlu basım teknolojisiyle ilgili pek çok ürünü bulabileceğiniz bir yer. Çeşit çeşit filament, 3 boyutlu yazıcı, hazır baskı, reçine ve çok daha fazlasını bu siteden makul bir fiyata edinebilirsiniz. Eğer siz de 3 boyutlu yazım teknolojisine giriş yapmak isteyen biriyseniz veya hali hazırda ihtiyaçlarınız varsa bence kesinlikle uğramanız gereken bir yer. Ayrıca Instagram hesaplarını takip ederek de düzenledikleri çekilişlerden haberdar olabilirsiniz. İlk ürün oldukça basit bir tasarıma ve kısa bir baskı süresine sahip olmasına rağmen günlük hayatta sıkça karşılaştığımız bir problemi çözüyor. Bildiğiniz üzere bu tür ambalajlarda satılan el kremi, diş macunu gibi ürünlerin tamamını bu ambalajdan çıkarmak her zaman o kadar kolay olmuyor. Hep geride biraz kalıyor. Bunu engellemek için 3 boyutlu baskı ile üretmiş olduğumuz bu ürünü ambalajın arkasına bu şekilde geçiriyoruz ve öne doğru ittiriyoruz. Bu şekilde arkada hiç ürün kalmadığından ve bütün ürünün ön tarafa geçip çıktığından emin olabiliyoruz. Sıradaki ürün kitap okumayı seven kişiler için. Özellikle kendimiz ve çevremizdekilerin sağlığı için evde kalmamız gereken bu günlerde kitap okumak çoğumuzun tercih ettiği bir aktivite olabilir. Ve bazen kitabı tek elle tutmamız gereken durumlar oluyor. Bu ürün ise bunu kolaylaştırmak için yapılmış. Bunu şu şekilde baş parmağımıza geçiriyoruz. Ve bu sayede tek elle kitabı açık tutabiliyoruz rahatça. Piller. Çoğumuzun evde bir köşeye atıp bir daha asla bulamadığı piller. Sıradaki ürünümüz bu pilleri derli toplu tutmaya yarıyor. Gördüğünüz gibi 6 tane ince pili içinde bulundurabilen bu baskı pilleri düzenli bir şekilde depolamanızı sağlıyor. Sıradaki baskı diğerlerinden biraz daha farklı çünkü 3 farklı parça olarak basılıyor. Ama bu sizin gözünüzü korkutmasın çünkü üçü de birbirinden küçük ve montajları da oldukça kolay.
Öncelikle şuradaki küçük vidayı buradan geçiriyorsunuz. Daha sonra da bu parçayı şuradaki delik vidaya gelecek şekilde bastırıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi yerine oturuyor. Bu da ortadaki parçanın bu şekilde dönebilmesini sağlıyor ve bu şekilde bir telefon tutacağı haline geliyor. Ve dönen parça sayesinde de telefonun açısını ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi video izlemek için veya film izlemek için, herhangi bir amaç için bu telefon tutacağını kullanabilirsiniz. Ortadaki dönen parça sayesinde telefon durma açısını ayarlayabilirsiniz. Ayrıca buradaki küçük halkada anahtarlığa takabilmenizi sağlıyor. Dolayısıyla istediğiniz her yere götürebilirsiniz bu telefon tutacağını. Son iki baskı aslında kablo düzenleme araçları. Sizin de evinizde veya ofisinizde dağınık, karışmış, düzensiz veya yerlerde dolaşan kablolar olabilir. Bu iki baskı sayesinde siz de kablolarınızı daha düzenli tutabilirsiniz. Gelin size nasıl çalıştıklarını göstereyim. Bu parçayı masanızın veya yatağınızın yanına yapıştırabilirsiniz bu şekilde çift taraflı bantını. Ve daha sonra bu parça sayesinde kablolarınızı bu şekilde tutabilirsiniz. Böylece yerlerde sürünmezler ve uçları bozulmaz. Ayrıca istediğiniz zaman da kolayca çıkarıp kullanabilirsiniz. Diğer kablo tutacağı aslında çok sayıda kabloyu bir arada düzenli tutmaya yarıyor. Gördüğünüz gibi burada bir kablo yığını var. Bunları bu şekilde teker teker bu tutacağa geçirebiliyoruz. Bu şekilde hepsini geçirebiliriz. Daha sonra şuradaki düz yüzey sayesinde bunu arkasındaki yere yapıştırarak bütün kabloların düzenli bir şekilde durmasını sağlayabiliyoruz. Böylece bu videoda göstermek istediğimiz baskıların sonuna geldik. Eğer aralarından beğendikleriniz ve basmak istedikleriniz varsa linklerini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ayrıca bu videonun malzeme sponsoru Filament Bizde'ye tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Göz atmak isterseniz web sitelerini ve Instagram hesaplarını aşağıdaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.